Sevgili takipçilerimiz, herkese merhaba. Bugün cildinize pratik bir şekilde evde nasıl peeling yapabilirsiniz? Bununla alakalı kısa bir video sizlerle paylaşmak istedik. Evdeki malzemelerle uygulayabileceğiniz pratik peeling tarifimiz şimdi sizlerle. Öncelikle bir adet limonu alıp mümkünse ortadan ikiye, tabii ben biraz daha e, ekonomik kullanmak istediğim için bir de ortasından bir silindir şeklinde bir parça daha çıkartmış oldum. Akabinde de ufak bir kaseye bir miktar tuz. Tabii e, bu peelingimiz biliyorsunuz ki e, gözeneklerimizi derinlemesine temizleyecek. Aynı zamanda gözenek sıkılaştırıcı etkiye sahip ve siyah noktalarımızı temizlemek için uygulayabileceğimiz birebir etkili bir formül. Ancak çok aşırı hassas ciltlerde e, çok bastırarak, e, yani o gözenekleri deforme edecek şekilde, tahriş edecek şekilde uygulanmamasını öneriyoruz. Mümkünse daha yumuşak, daha soft dokunuşlarla hassas ciltlerde maksimum haftada bir kere olmak kaydıyla uygulamanızı öneririz. Normal ciltler için herhangi bir sıkıntı yoktur. Yine de tahriş edecek kadar sert bir uygulama yapmanızı önermiyoruz. Şimdi uygulama kısmına geçmek istiyorum. Öncelikle kesmiş olduğumuz bu güzel limonumuzu tuzumuza bir miktar batırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tuzlar limonun üzerine yapışmış bulunmakta ve biz bunu oval hareketlerle yüzümüzde uygulamaya başlayacağız. Tabii ben e, önüme bir peçete koydum. Çünkü uygulama esnasında e, limonun üzerine yapışan tuzlar ufak ufak dökülme yapıyor. Self hijyen diyebiliriz, evi temiz tutmak <laughs> işlemi de diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz e, bu tarz doğal e, işlemleri yaparken bazen e, sandığımızdan daha fazla kir çıkabiliyor. Evet, şimdi bir yan tarafı halletmiş oldum. Yalnız dudak üstünü yaparken ister istemez ağzınıza bulaşıyor. <laughs> Ve bilmiyorum, siz sever misiniz? Ben bu sene keşfettim. E, limonu ufak ufak dilimleyip üzerine tuz serpip yiyorlarmış. Hani belli bir ekolde tabii limonla e, tuzun tüketildiği durumlar var. Onun haricinde ekstra yendiğini o şekilde ben bilmiyordum. otuz yaşındayım, yeni <laughs> öğrendim ve aşırı lezzetliymiş. O yüzden şu an müsaadenizle artık ikinci parça limonla beraber yüzümün diğer kısmını da yapmış olacağım.
Yuvarlak yuvarlak hareketlerle cildinize uyguluyoruz. Bunu uygulaması o kadar keyifli ki insan böyle bunu bazen saatlerce yapabileceğini düşünüyor. Çünkü yüzünüzde mesela her bir tuz tanesinin hareketini tek tek hissedebiliyorsunuz. Hem ferahlatıcı bir etkisi var hem de aşırı lezzetli bir <laughs> tadı var. Hmm. Ha, ekşi sevmeyenler için bir dezavantaj, onu söyleyeyim. O yüzden dudak üstü çalışırken biraz daha yarım, daha minimal limon parçalarını uygulayabilirsiniz. Şimdi ben limonumun diğer tarafını da kullanamayacağım. Silindir limonlarla çalışmanın aslında diğer, e, güzel bir tarafı bu. Bir tarafını kullandığınız zaman aynı bu makyaj pamukları gibi, makyaj petleri gibi diğer tarafını da kullanma imkanına sahip oluyorsunuz. Tabii ben aşırı limonladım bunu. Şöyle önce bir kısmını şey yapayım. Çünkü biliyorsunuz alın bölgesini çalışırken gözünüze temas etmesi gibi bir durum söz konusu olacak. Çok akıtmadan alın bölgesinde uygulamak istiyorum. Şöyle. Biliyorsunuz aynı zamanda limonun, e, yağ çözücü etkisi mevcut. Yani bu ciltte nasıl tesir ediyor aslında? E, cildin sebum salgısını aslında dengelemiş oluyor. Bu yüzden limonlu ürünleri ve, e, limonlu cilt bakımlarını yaparken haftada aslında kuru ciltlerin birden fazla, normal ciltlerinde ikiden fazla yapmaması gerekiyor. Yağlı ciltler için zaten bir sıkıntı aslında olmuyor. Alın bölgesinde bu şekilde yaptıktan sonra, bu sırada alnımı yaparken çok bakamadım çünkü gözle, e, buluştuğu andaki acısı tarif edilemez oluyor. <laughs> O yüzden heh, şöyle en sonda ufaktan tuzlarımızı yüzümüzden şöyle alıp biraz cildinizde de tutabilirsiniz. Bu gerçekten güzel bir şey. Hem cildinizin nem dengesini, yağ dengesini aslında sağlamış oluyor. Çünkü çok doğal bir şey. Çok ıslak, kendiliğinden ıslak ve doğal bir şeyle bunu yapmış oluyoruz. Biraz asitik özelliği var mı? Var. Evet, meyve asidi olarak geçecek. Ve şu an mesela direkt ellerimin kendi pürüzsüzlüğünü bile görebilirsiniz. Neden? Bu da tuzun etkisi. Şöyle hatta ufak minimal dairesel masajlarla da cildinizdeki tuzu artık kuruduktan sonra kendiniz de çok gözeneklerinizi çizdirmeden yüzünüzden ufak ufak temizleyebilirsiniz.
Akabinde dilerseniz bunu böyle bu şekilde yüzünüzde bir yarım saat, bir saat tutabilirsiniz. Böyle sabaha kadar da yatabilirsiniz eğer sizi tahriş etmeyeceğini düşünüyorsanız. Ya da ılık suyla güzel bir şekilde durulayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen e, videomuzu beğendiyseniz öncelikle beğen butonuna tıklayıp akabinden aşağıdan sayfamıza abone olup ve yorum kısmından da bize çekmemizi istediğiniz konuları, üretmemizi istediğiniz içeriklerin bilgilerini paylaşabilirseniz sizler için biz burada yapmaya hazırız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Premium Beat dot com.